Şeffaf Zihin ikinci sezon 3. bölümden herkese merhabalar. Yine sektörden bir arkadaşımız var yanımızda. Biz dublajı yapmış mıydık seninle lan? Yaptık değil mi?
Yaptık abi.
Kankalar kendimiz çekiyoruz, kendimiz konuk oluyoruz, kendimiz montajlıyoruz. Ev çok kalabalık. Sesçimiz var, kameramanımız var, ışıkçımız var, editörümüz var. Yok mu?
Oyuncumuz var.
<laughs> Kanka hoş geldin tanıyalım. Sen kimsin?
Hoş bulduk abi. Abdullah AKKUŞ abi. Akkuş Medya'nın sahibi ve
Akkuş Medya. Benim kendi YouTube kanalımdan Abdullah'ı tanırsınız. İnanç Ceylan YouTube kanalımda sürekli Abdullah'la beraber videolar paylaşıyorum. Oradan tanırsınız. Kanka hoş geldin.
hoş bulduk abi.
Sektörde beraber çalışıyoruz Abdullah'la.
Evet.
Evet bugün bizleri neler bekliyor? Bak bugün dedim farklı bir gün çekiyormuş gibi bir his verdim.
Evet. Tabii tabii. Normalde aynı gün değil.
Bir araya şey soksana sen. Ayrıldın abla.
Selamünaleyküm Abdullah.
Yani işte
E, Abdül. Çok kısa bir araya giriyorum. Bu bölümü ilk defa izleyenler varsa e, bizim programımız önceden hazırlık yapmamıza rağmen spontane gelişen öylesine kendi kendimize takıldığımız bir program. İlk sezonu vardı onu da kanaldan bulabilirsiniz. Şu an ikinci sezondayız. Sektörden arkadaşlarımla beraberim. Hangi sektör derseniz de televizyoncuyuz kardeşimiz. Çekim yapıyoruz.
Evet. Ama devamlılığı unuttuk. Bu halimden kalmış. Çaktırmayın.
Aynen devam.
Soruyorum. Bu sorum ikinize de gelsin. Yanlışlıkla patronuna gönderdiğin mesaj oldu mu?
Düşünüyorum. Patron değil de e, işle işle alakalı yönetim grubu
Yani sizin sektörde ne denir bilemiyorum.
Yönetmen falan olur.
var. Normalde setlerin diğer meslek grupları olduğu gibi WhatsApp grupları var. Bir de yönetim kısmının WhatsApp grupları olur. Oraya yanlış bir şey yazmıştım. O da servisle alakalı bir şeydi yani. Benim öyle bir hatıram var.
Ben fazla dikkat ediyorum abi ya. Hani yazmayayım diye özellikle tekrar tekrar.
Hatta beni falan uya- uyarıyor yani. Güzel.
Ben de yoktur ya.
Utanmasan yapacağın ilk şey ne olurdu?
Utanma.
Niye Halim'le bakıştın?
Kameraya bakıyorum ben halime bakmıyorum ya. Ya beni utançlık çok frenlemiyor ama farklı konular yani insanların ne diyeyim farklı konular beni frenliyor.
Ama ben
Göz önünde olmak frenliyor. Dini ve ailevi e, davranışlar ahlak olarak bir frenlemem var.
Peki işte Olmasa
Onlar olmasa argo çok konuşurum. Kılığıma, kıyafetime çok dikkat etmem. En çok utanmayacağım şeylerden biri bunlardır.
Abdullah.
düşünüyorum ama
Selamünaleyküm Abdullah.
Eya du.
Ya şu videoyu koyayım ben buraya ya. Çok komik.
koy abi.
Senin?
İnancın şöyle bir anısı var.
Düşünüyorum bir şey bulamadım ya. Bilmiyorum.
Yapıştır bak gene beni gömecek.
Evet, e, inancın her şeyden ikişer adedi var. Yani utanacak olarak söyledim.
Bunda utanmıyorum ki. Benim gerçekten e,
Aklıma geldi şu anda araba olsun, tablet olsun, telefon olsun.
Allah herkese iki araba versin abi senin.
Her şeyden iki tane var.
Amin.
tabletten bile iki tane var.
Diyorum ki
Allah daha çok
Telefondan da.
başka bir karın var da bana mı söylemiyorsun?
versin abi. Oo, oo, ağır oldu.
Ayda yok o kadar da değil.
Ağır oldu.
Yok gerçekten öyle bir şey.
Sadece İnanç abiden bir tane var. Anladım.
Uf.
Neler neler ya. Evet devam et bakayım. Ne çektim lan ben?
Geliyor. En son ne zaman telefonla konuşuyormuş gibi yaptın?
Efendim abi? Evet, tamam şu an kayıttayım.
Biraz önce.
Şu an kayıttayım abi. Ben seni sonra ararım.
<laughs> Ben genelde öyle yapmam. Ee, şu anda zaten yapmıyorum. Eskiden öyle bir dönemlerim oldu. Kendimi aratırdım. Arattığımda çok oldu. Ama artık yapmıyorum. Eğer bulunmak istemediğim bir ortam varsa artık direkt söylüyorum.
Ben zaten az önce yaptım. <laughs> Bakma öyle.
Burada bulunmak istemiyor musun sen şu anda?
Yo ondan değil.
Bulundum.
Ondan değil ya şakasından yaptım abi. Hani yoksa bize gelişi 105.
Erkek.
Ben sana
Nasıl?
Peki
güzellik yapmaz mıyım? Abi fena.
Çok iyiyim. Çok iyiyim. Net atar mısın?
Netleyelim lütfen.
Net atar mısın kardeşim?
Ama şu an konu saptı gitti yani. Başka bir şey demiyorum.
hiç bir mesajı geri çekip acaba ne gördü diye panik yaşadın mı?
Mesajı geri çekip ne gördüğümü ben atıyorum ne gördüğünü biliyorum.
Tam yanlış kişiye yanlış bir mesaj attın hemen geri çektin.
Çok.
O ilk soruya benzemiyor mu aslında ya?
Acaba ne gördü diye bir panik yaşadın mı?
Benziyor. Ne gördü değil. Gör, ne attığımı ben biliyorum
Gördü mü görmedi mi?
Gördü mü?
zaten.
Diye böyle bir panik yaşadın mı?
Herhalde canım herhalde. Kim gördü diye sürekli e,
Artı 18 bir şey yazmış olabilirsin.
Yok ya.
bilgi var ya basılı tutup bilgi ekranından bakıyorum kimin gördüğünü vesaire. Hatta bu en son çalıştığım işte de oldu ya.
Onun doğru olduğunu düşünmüyorum ben.
Olabilir bilmiyorum. Olabilir.
Bende yok abi.
Evet geç.
Dediğim gibi ilk soruyla aynı gibi.
Peki bir hafta boyunca tek kelimeyle konuşacak olsan hangi kelimeyi seçerdin?
Küfür seçerdim. Ama gene aylak.
Fark etmez.
Aa çok iyi lan. Çok iyi bir kelime söyledi.
Ben de dalga geçiyorlar bu arada.
Fark etmez.
Sürekli hani bir şey soruyorlar. Fark etmez abi.
Aynen iyi bir şey desek.
Fark etmez.
Mesela şey e, içecek bir şey alacağız sıcak ya da soğuk.
Fark etmez. Fark etmez.
Kötü bir şey desem onu da öyle yani.
Tertemiz.
E, küfür etse karşındaki.
Kendimi söyledim bu.
Geçerli, geçerli. Küfür etsem de fark etmez.
Fark etmez.
Güzel. Ben buna cevap vermiyorum. Çok güzel bir cevap verdi Abdullah.
Abi normal halimi söylemiş olabilirim.
Şahane. Yani.
Bugüne kadar yaptığın en saçma, cool görünme hareketin neydi?
Oo. Ya bende o var biraz ya.
Evet.
Bende o var biraz.
Biraz mı?
Bende var. Cool. Ama ben cool gözük görünmeye 10 sene önce bıraktım ben. Çünkü zaten öyle bebeğim.
Arabada gözlük takma falan.
Bu bırakmış halim mi?
Uf.
Eskiden çok takardım ona. Çok takılırdım. Kılık kıyafet ya. Ya da saç. Eskiden saçlarım vardı benim. Beni eskiden tanıyan varsa bir 5 metre saçım vardı.
Wow.
Onlara her şeyini yapıyordum.
Buraya hemen ekliyoruz. Telif yemiyorsak eskiden de eskiden.
Ee, cool görünmek için eskiden birçok şey yapmışımdır ya.
Pardon viskiden de viskiden.
Sende var mı öyle şeyler? Sen araba ortamında belki öyle şeyler olabilir.
Yani ya araba kullanırken belki tribe girmişimdir gözlük falan takıp böyle.
Olabilir, olabilir.
Ee, şey kolunu camdan çıkaranlardan mısın?
Mantıklı. Ben çıkartırım. Kol rengim bile farklıdır benim ya.
Al benden de aynı.
<laughs> Evet, Amele Spor.
Peki. Biri story'ni görsün diye story attığın oldu mu?
Benim olur ya.
Oldu.
Benim oluyor, benim oluyor.
Çok.
Bu illa aşk hayatında olacak bir şey değil ki. İş hayatın olur, arkadaş hayatı olur, küs olduğun birisi olur, ailen olur.
Dolu. Aynen öyle.
Atıyorum birine iş yapmışsındır, o işle ilgili bir şey paylaşıyorsundur. O gördü mü diye. Ben sürekli kullanıyorum bunu ya.
Abi ben de aynı abi ya. Hani sürekli bir gönderme falan hatta şarkılı türkülü gönderme.
Sürekli kullanıyorum bunu. Olabilir. Olmuş.
Peki.
Bulundum.
Bir sabah kalktın ve sadece hayvanlarla konuşabiliyorsun. İnsanlar seni anlamıyor. Hemen ne yaparsın?
Hayatımda değişen çok bir şey olmaz.
<laughs> Hemen güzel bir köpek bulur. Onu dost edinirim, onunla gezerim falan.
Neden köpek?
Zaten hayvanlarla konuşuyorum.
Sadıktır falan yani olabilir.
Yani büyük ihtimalle hani. İnsanlardan daha sadık olabilir.
Peki biraz iş hayatından soracağım.
Bir dakika. Heh. Söyle iş hayatı.
Çekim sırasındaki en saçma kestik sebebi.
Beraber çalışıyoruz genelde ama şimdi düşünüyorum ama
Evet. İşemeli sıçmalı. Sifon sesi. Sifondan çok. Söyle ya mikrofon var orada.
Şu güneş mevzusu vardı ya gölgemiz çıkıyor mu diye. Anlatsana onu.
o noktasal gider. Bence onu anlatmayalım.
Onu anlatmayalım.
O çok noktasal.
İsim vermezsek bize kimse dava açamaz.
Davadan korkumuz yok. Haklıyız. Davamızda neyse. Sifon sesinden çok kayıt kesiyoruz ya.
Şoför giriyor çıkıyor falan sete.
Evet öyle şeyler oluyor. Senin en son çalıştığımız iş haricinde bir şeyler söyle ya.
Abi şöyle.
Aa şey. Bizim bir sunucu vardı. Durup durup acıktım falan diyordu. Kişisel istekler diyebilirim ben buna ya.
Oha.
Çorba falan istiyordu.
Ama yine noktasal vurdun. <laughs> Bir şey olmaz ya.
Gerçi o işte sen de vardın ya.
Hangi sunucu?
Hmm.
O kadar noktasal çalışmayalım.
Çek bir tane.
O kadar noktasal.
Güzel.
<laughs> Yemek programı çekiyorduk abi onu mu diyorsun?
Yo, neyse bak beni kurtarmaya çalışıyor. Devam edelim evet. Bas gaza Abdullah bas gaza hadi bakalım.
Son sorum.
Yani.
Hiç çekim yaptığınız birinin taklidini yaptın mı?
Çok.
Hep.
Oo, yatacak yerim yok.
O zaten.
Yani başıma bir sürü başıma bir sürü aksilikler falan geliyor.
Zaten.
Onlar yüzünden olabilir. Ama ister istemez öyle oluyor. Atıyorum bir şey çekiyorsun. Çok önemsiz bir şeyi önemsemeyip çok fazla tekrar alan. Bu arada profesyonel olmak zorunda değil ama ne bileyim ya çok oldu ya. Acayip bir konuşsam var ya sığdıramayız bölümü yani. O yüzden taklit yaparım. Biri gelir mesela salak salak triplere girer. Bileyim. Yani. Oğlum benim tabletimde bana ait olmayan videolar var lan.
Bakayım. Gözlerini kısıp senin enerjin bana uymadı de.
İnanca göz göze geleceksin.
Bana deme ya gülerim ben.
Hayır göz göze geleceksiniz.
Aa göz göze. Biz zaten göz göze gelince kahkaha kahkaha atıyoruz ama neyse. Senin enerjin bana uymadı.
İnanç bakar mısın?
Oğlum çok sert bu ya. Bakamam kardeşim ya. Çok sert.
Şuraya bir müzik koyalım lütfen.
Tının. Samanyolu.
Olabilir.
Neyse.
İnanç bakar mısın?
Abi
Bakamam.
Bakman lazım.
gözlerime bak abi gözlerime.
Abi hadi devam ya.
Bakmıyorum. Senin enerjin bana hiç uymadı.
Çok romantik konuşuyor.
Hızlı ve öfkeli müziği açtı. Yeah.
Seversin abi.
Ama şu anda olmaz bu çifte.
Bu da
Ben nasıl odaklanacağım? Hızlı ve öfkeli müziğini açtı adam.
Yapacak bir şey yok.
Ben konsantre olamam buna.
Hadi başlayalım.
Çok iyi. Woohoo!
moralim bozuldu. Ben de burada PUBG oynayayım falan.
Hadi başlayalım bitmez. <clears throat> Hazır mısın? Dur lan ben hazır mıyım?
Ben hazır.
<laughs> Şu an var ya 2'den 3'e attım bile. Hadi 3, 2, 1. Ne? Pembe. Dur bir dakika. Bir daha söyle.
Elime bakma böyle.
Abi sesli yap sesli.
Maymun.
Bayburt.
Maymun.
Baykuş.
Maymun.
Barbun.
Geçtim.
Geçtim. Oyuncak.
36.
Oyun... <laughs> Aynısını Burak dedim.
Oğlum sırtım ağrıyor lan.
Bana bak. Al, o.
İyi mi?
Buradayız.
He?
Bak. Konuyu değiştiriyorsun.
Ne?
Oyuncak. Oyuncak.
Podcast.
Gelmiş. Adam geyiyor.
Ne?
Ne bir şey.
Lan söylesene.
Oyuncak. Oyuncak.
Geç Apo.
Geçtim. Mandal. Mandal.
Paten.
Mandal.
Paten.
Mandal.
Ne?
Mandal.
Bir daha de.
Mandal. Geçtim abi boş ver.
Anlamadım ki.
Ben de anlamadım boş ver abi. Klavye.
Oğlum bu hiç mimik yapmıyor ki.
Daha iyi işime geliyor. Klavye.
Kahve.
Klavye.
Kahve.
Abi aynısını niye söylüyorsun? Klavye.
Kahve.
Geçtim. Ne güzel. Sayamıyorum ben bu arada ama siz sayıyorsunuzdur. C M Y K.
Heybeliada.
Psikolojim bozuldu. C M Y K. C M Y K. Bakayım ne diyecek.
Geç Apo.
Neyse bunu da geçtim. Toka. Toka. <laughs> Abi bir şey söyle abi.
Dur dur. Soda. Soda. Psikiyatri.
Toka.
Soda ya.
Değil. Toka.
Kola.
Değil. Geçtim.
Moda.
Geç.
Sana, bana.
Geç abi. Geç abi. Geç gözünü seveyim. Çerçeve.
Cezaevi.
<laughs> Abi nerede? Çerçeve.
Cezerye.
Çerçeve.
Çerçeve.
Oh. Şükür.
Allah'ım çok şükür.
Resim. <laughs> Şimdi Resim. Resim.
Cisim.
Resim.
Resim.
Oh be. <laughs> Helal olsun. Kolonya.
Toyota.
Arabacı adamın hali var. Kolonya.
Corolla.
Kol <laughs> Kolonya.
Corolla. Oğlum arada durdursana müziği.
Abi.
Bitti.
Oo bu da geçti.
Anlamıyorum hiç.
Geç abi geç bitti.
Moruk. Ama bu şikeydi yani. Benim çok beğendiğim bir şeyi açman. Şikeydi yani.
Abi.
Kaç tane bildim?
Hiç bir.
İki tane, iki tane,
Bir, iki, üç,
Saçmalamayın ya.
iki, iki, iki tane.
dört, beş, altı, yedi tane bilememişsin.
Toyota Corolla Hibrit. Amına koyayım.
Neydi? Söylesene onları.
Aşırı bağırıyorsun
Abi.
Evet o bağırıyor.
anlatamam.
Hayır ben bağırmıyorum.
Bir tane kolonya dedim.
Polonya mı?
Kolonya.
Hala müzik dinliyorum.
Abi hararet yaptım. Aa.
Ay. <laughs> Hararet yaptım diyor ya. Oğlum dün bir tane video izledim. Ee, çocuğun teki konuşuyor ağzından duman çıkıyor <laughs> bir şey yazmış çocuk yağ yakıyor.
Aa, inşallah.
Of ya arabacılar bunu anladı.
Aa, abi var ya.
Şimdi sıra
Şimdi
Yıkıldım abi.
Abdullah Bey'de. Abdullah Akkuş kulaklığını takıyor.
Evet.
Ey Abdül.
Dur bakayım. Sağ sol fark ediyor mu?
Abdullah.
Bu solmuş. Nasıl kulaklık lan?
Abdullah. Selamünaleyküm Abdullah.
Kulaklık.
Are you ready?
Yok. Hiç.
Are you ready? Yok.
Abi ağzını okuyabiliyorum az
What is your name?
Kim?
çok.
Açım. 3, 2, 1. Benim duruşum iyi mi ya?
Bekle abi.
Sehpa.
Sehpa.
Sen çok dudaklarını iyi oynatıyorsun.
Dudakların.
Tekme attım ne oldu?
Honda.
Bir daha söyle.
Honda.
Oyun, oyuncak. Ne?
Honda.
Oda.
Honda.
Soda. Ne? Yok abi geç.
Başka.
Geç.
Honda.
Geç geç.
Monitör. Monitör.
Po.
Monitör. Monitör.
Geçtik.
Abi hiç okunmuyor.
Geçtim.
Geç ya geç.
Işık. Işık. Işık.
Çiş değil.
Işık. Işık. Işık.
Geçtik.
Abi ben kendimi kötü sanıyordum.
Işık. Geçti.
Kapı yuttuk.
Kameraya bak.
Kat mı kot mu? Kat mı kot mu? Kot.
Abi şu dudakları biraz...
Kot diye bir şey yok.
Dört ne?
Kot.
Dört.
Kot.
<laughs> Göreceğim olmayacak.
<laughs> Kot.
Ya abi.
Kot. Kot. Geçtim.
Abi bilinebilir bir şeyler söyle gözünü seveyim. Bir daha söyle.
Yok. Abi bıyığından görmüyorum.
Zaten yok. Yok bir şey demedim zaten.
Sakal kapatıyor.
Örtü.
13.
Örtü.
10.
Örtü.
13.
Güzel.
Yok geç.
Orkide.
Ünite.
Yaklaştın. Orkide. Orkide. Geçiyorum.
Geç abi. Biz bilemiyorum.
Lens.
Kart.
Ne?
Bilerek yapıyorsun. İntikam alıyorsun.
Geçti. Çilek. Çilek. Çilek.
Çilek. Ne?
Evet bildi. Çilek buldu.
Şükür.
Evet. Fil.
Fil.
Bildi. Bravo. Bitti. Bitti.
Çıkarayım mı?
Çıkar çıkar.
Ceza kartlarını alalım buyurun.
Oy güzeldi ya.
Mahvetti beni, mahvetti.
Bize selamünaleyküm Abdullah.
Açtığım müziğe bak, yalan oldum. Bu nasıl bir müziktir ya?
Yani iyice 7 tane bilemedin.
Geçerli hile.
Apo 5 tane bilemedin.
O birer tane ceza yapalım. İster misin şöyle? Hadi cila niyetine birer ceza sonra harf oyunu yapalım.
Evet, polislerden ceza yememek için.
Evet devam ediyoruz. Hayali bir kameraya haber sun. Şimdi her tarafında kamera var. Hayal, hayal, hayali bir kamera olması için şu da kamera. Oğlum her yerde kamera var.
Tamam sen normal kameraya alalım.
Sen yap onu.
Ya normal buraya yap ya. Bunu yap.
Hayali bir kamera dedi ya.
Tamam buraya yapıyor.
Hayali kamera böyle yapacağım olmaz mı? Ha? İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Esenyurt Haber'le herkese merhabalar. Şu anda Esenyurt'tan trafik bilgilerini size sunuyorum. Haramidere'de her zamanki gibi bir kaza meydana geldi. Kameramanımız Abdullah AKKUŞ. Ne yapıyoruz? Uçak mı indiriyoruz?
Yok, sinek kovan.
Kameramanımız Abdullah AKKUŞ olayı görüntüledi. Muhabirimiz Halim Erez olay yerinde. Yani yaptığım cezamı çek cezamı çektim kardeşim.
Başarılı.
30 saniye boyunca sandalyeyi kucağında bebek gibi sallayıp ninni söyle.
Hı, geniş açı kaybolmasın. Hadi kardeşim.
Hadi bak. Yaparım ama ninni olayı bende yok şimdi.
Nenni de yar loy loy loy.
Ninniye dublaj alabiliyor muyuz dış sesten falan? Ninniye dublaj alırsak ben bunu sallarım sıkıntı yok.
Gel gel gel. Heh.
Ninni olayı bende yok.
Kucağında bebekmiş gibi.
O- 30 saniye başladım.
Uyusun da büyüsün. <laughs> Abi ninni bilmiyorum ben. Dışarıdan olur.
Ben söyleyeyim ninni. Dandini dandini danalı bebek. Annesi maymun, babası şebek. Ağzına verdim kedi maması. Uyusan alan eşek. Ulan Apo sana bu hareketleri yaptıran hayat bize neler yaptı. <laughs> Geç otur, geç otur.
Yeter mi?
Allah Allah ya.
O.
Bu arada bardağım çok güzel.
Bir kart daha çekelim. Çok cezanız var.
Bunun pili tek diş bilmiyorum.
Ya şimdi buradaki herkes sektörden olduğu için adam mikrofon pilini kontrol ediyor. <laughs> Herkes kendi resmini yapıyor. Ya bu çok iyi oldu. Ben gerçekten çok rahatım.
Kendi kendime
Kendin pişir kendin ye oldu gerçekten. Ee, kendi kendimizi kendimiz çekiyoruz. Her zaman söylüyorum ama çok eğlenceli oldu. Çok rahat oldu.
oturamadım.
Buradan da evrene selamlar. Yanımızda olamadı. Kendisi çalışıyor. Kız arkadaşı trip atarken cool olmaya çalışan adam. Bunun için bana bir kız arkadaşı lazım. Hadi.
Apo.
Varmış gel. Evet.
Alırız yavrum ya.
Trip.
Adamın boyu o kadar uzun ki. Şu an seninle aynı.
Sığmadı.
Oğlum sen kız rolündesin. Ben cool olmaya
Tamam
Tamam trip
çalışacağım.
trip atıyor.
atıyor.
Ha, <laughs> oğlum çok role girdin ya.
Mal ya.
Oo.
Ay, inanamıyorum. İnanamıyorum yani.
Dur buldum. Beni para sayıyor gibi düşünün.
Oo. İstediğin çantayı almadı benim tek.
Oğlum çok güzel para sesi olmadı mı?
Ya bir şey diyeceğim.
Ne? Sen niye yemek yiyor?
Bunların...
Bu var ya rol yapacağım diye geldi bisküvileri yiyor.
Abi bir şey diyeceğim ya. Şunların altları çevrildi. Ben de bunları çikolatalı değil sanıyordum. Meğerse altında varmış.
Ben alayım bunu.
Bir saattir o çikolataları yiyorum.
Cool olmaya para sayıyorum.
Bir sonraki bölümde de lazım.
Tamam canım alırız kaç para ya. BMW anahtarı. Marlboro.
Hani biraz isyan et.
Ya yeter!
Bağırma.
Vallahi burama kadar geldi ya.
Aa, yaşadım.
Ne bu ya?
Şuradan kend, şuradan kendin kolye beğen.
Biraz
Wow. Çok cool'du yeter. Bence cool'du.
beğeniyorum ama bu seni affettiğim anlamına gelmiyor.
Para varsa cool'luk zaten.
Tamam yeter da. Yeter. Teşekkür ediyoruz kardeşim.
Para babası.
Ya ben çok beğendim. Bir tane daha çeker misiniz lütfen?
Açsana dur bir tane video açacağım.
Amına koyayım.
Koyma.
BMW sevmeyen erkekler ne mi konuşuyor? Hemen göstereyim.
Bir anda ben dedim hamileyim. Kes lan.
Şenol abinin arabaya video yapmış.
Evet.
Geçerli. Tamam gidebilirsin.
Bir tane daha çeker misiniz Halim'le oynayın? Ben çok beğendim.
Şu an senin sesin yok. Ne? Gel otur bari. Kameraya geç sen de ya.
Geçeyim.
Kamerada kimsin?
Yok ben tam ayarladım.
Bir şeyi de kötü yap.
İnşallah ayarlamıştır.
Ay- ayarlamamış mı?
Kendin, kendini influencer sanan ama takipçisi 200 olan kişi. Bunu daha önceki bölümlerde yapmıştık.
Başka şey kaldı.
Ceza mı çekiyoruz?
Başka çekiyorum.
Ha.
Ha, yok şey. Taklit.
Program çekiyoruz. Annesi arayınca sesi aniden değişen genç.
Wow.
Benim anne olsun.
Eyvah. Telefonu versene babacığım.
Sen normal konuş Apo'yla.
Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yaptın o arabayı şimdi?
Abi ya sanayide şu an eyvallah.
Telefonum çalıyor kardeş. Anneciğim efendim.
Oğlum neredesin sen?
Benim annem öyle konuşmuyor anneciğim.
Telefon çalıyor.
Aç! Aç dur bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika la bir dakika.
Bir saat bir dakikaymış.
Bir dakikaymış. Kim arıyor?
Evet. A- Alo.
Ne yapıyorsun abi? Çekim mi? Biz de çekimdeyiz. Madem hepimiz çekeceğiz, niye beraber çekmiyoruz abi?
Ne çekiyorsunuz?
Dert çile, sen? Anlamadım, bir daha söyler misin?
Söyleme.
Ha, tamam.
Aa.
Müthiş, tamam.
Eyvallah görüşürüz görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeş.
Ahmet Furkan da bizim sektörden arkadaşımız. Beraber çalışıyoruz Ahmet Furkan'la.
Bu da biraz
Harf seç.
Samsun'un SS.
Düşünmen için 5 saniye pay verdik.
olur.
Süreyi başlatalım iyice.
Hazır mısın?
Hazır.
Selamun aleyküm.
Selam abi.
Çok ayıp. Hiç yakıştıramadım. Hoş geldin ismin nedir?
Ee,
Adam adını unuttu.
Selim.
Selim Bey nerelisiniz?
Sivaslıyım.
Sivaslı Selim Bey ne iş yapıyorlar acaba?
Sıvacıyım.
Ne sıvıyorsunuz?
Sıçıp sıvıyorum.
Çok güzel oldu. Sıçı seviyorum dedi ya.
Sıçıp sıvıyorum.
Oo güzel.
Yine hararet yaptım.
Peki kaç yaşındasın?
Sorayım kendime 29 yaşındayım.
Sor. Sorayım kendime. Kendi kendime soruyorum. Of ya nereliydin ya Selim?
Sivas.
Ha söylemiştin. Ne iş yapıyorsun kardeşim? Hep aynı şeyleri konuşuyoruz ya.
Sıvacıyım. Sıçıp sıvadım hatta.
Evet sıçıp sıvadın. Evet bana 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 kopya versenize
Şu an devam ediyorum hatta.
Bugün buraya nasıl geldin?
biraz. Nasıl geldin buraya?
Servisle geldim.
Nasıl buldun bizi?
Sempatik.
Geçer.
Bayağı çalıştın ya.
Çok rahat, çok profesyonel.
Bakalım.
En sevdiğin erkek ismi.
Selim.
Kendini seviyor. En sevdiğin kadın ismi?
Selim'e.
Selim. Sevcan.
Güzel. En sevmediğin nesne.
Sırık.
Sırık. Güzel. En sevdiğin... <laughs> Hayır, hayır.
Dur.
Hayır.
Kopya verme.
Hayır, hayır.
Dışarıdan müdahale var. Ben müdahale etmemiştim.
Ben anladım. Oğlum of ya sesim detone oluyor gülmek.
Abi.
Sabahtan beri gülüyoruz ya. Of.
Ağladım mı?
Bir şey diyeyim ya. Aa. <laughs> Sevmediğim bir şey söyleyeyim artık ya.
Ne?
Aa, <laughs> hangi semtte oturuyorsun? Nerede oturuyorsun? Çabuk söyle.
Sel Selimiye. Ne sen?
Ya Halim çok kötü gülüyorsun var ya.
Ya.
Direkt bakışarak anlaştık. <laughs> Gülüşüm değişti.
Z'sini
Zonguldak'ın Z'si geldi.
Hazırım.
Merhaba.
Zaten.
Evet hadi başlayalım.
Ah çok sıcak. Telefon çaldı. Bir şey oldu. Tamam neyse. Evet geri dönüyoruz. Oh.
Konuştur beni kardeşim. Ben hep Z harfiyle cevap vereceğim.
Süreyi başlatalım.
Bekle. Halim biraz.
Tamam.
Başladı.
Hazırım. Merhaba abi.
Zırvalama da başla.
Başlarız. Nerelisin?
Zonguldaklıyım.
Adın nedir?
Zafer.
Wow, güzel. En sevdiğin araba markası?
Aa. Z, Z ile başlayan araba var mı lan?
<laughs> Lan dur. Yok.
Zeppelin
Zonda.
Ya illa öyle başlama cümleye Z.
Pagani değil mi o abi? Pagani'nin açılımı.
Zonda. Aa Pagani Zonda'nın Zonda'sını Honda ile uğraştım.
Cümle.
Zaten genel olarak tüm arabaları sevdim. Severim.
Hadi o kabul olsun.
Hmm.
En sevdiğin motosiklet. Sabahtan beri bakıyorsun hadi.
Sevdiğim.
Zaten
Zaten Z ile motosiklet yok ki ya.
Adam pişmanlamak için uğraşıyor.
Z H U Z
Zargana Halim
Lan dur.
yok Z ile mot Z Z
zirt rengi
Kopya çekmek varsa ben de o zaman abi buradan açayım.
Zo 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 Z L Z L Z L
Ben de buradan bakayım yani.
Z çok zor ya ben.
Zelsun Zelsun Zongsen Zontes Zorro Zorro
Tüm Çin Çinli arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Zorro Ha, Çin her şeyi sun. Evet.
Sayenizde bildi.
<laughs> Zorro.
<laughs> İyiymiş. Güzel abi. Evet. Ne iş yapıyorsun?
Zayıf tarafımdan sordun. <clears throat> Zonklatırım.
<laughs> O ne demek ki? Zonklatmak.
Birazdan devam edersen anlarsın.
<laughs> Biraz ben zonk. Ee, ne sıklıkla zonklatırsın? <laughs> Hadi bakayım.
Ziver Bey'e her gittiğimde zonklatırım.
Ziver Bey. Nerede doğdu?
Ziver Bey, Zon Zonguldak'ın Ziver Bey mahallesinde.
Ziver Bey. O da güzel.
Zaten.
Ziver Bey'e sık sık gider misin?
Zorunda kalmazsam evet.
süremiz bitti.
Evet.
Kapatamadım.
Nerede?
Evet, Şeffaf Zihin'in bu bölümde sona erdi.
Şöyle.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şuradan beğene, şuradan abone ol. Bak şu aşağıda.
Bizim çenemiz fazla düşmeye başladı.
Burada.
Daha sonraki konuklarımızla tabii gelirlerse eğer görüşmek üzere.
Bu bunun bardağıydı.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Haydi eyvallah.